Nasihat ederken nelere dikkat edilmeli Mürebbi sahip?
Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, e, Hazreti Halifatul Mesih Rabi, Vadlin Mesih Aleyhisselam'ın dördüncü halifesinin bir sözü var. Çok hoşuma gidiyor. Diyor ki başkasının terbiye ederken, yani onu eğitirken, onun kalbi değil, onun kalbini insan kendi kalbini yaralamak zorundadır. Ama biz genelde nasihat ederken, nasihatten bizi gayemiz nedir? Karşımızdaki veya muhatabımız düzelsin. İster çocuğumuz olsun, ister e, akrabamız, ister, ister yabancı birisi olsun. Yani gayemiz bu. Onun için temelde bunu dikkate almamız lazım. Biz nasihat etmek istiyorsak, birilerine eğitmek istiyorsak, manevi olarak eğitmek istiyorsak, onun iyiliğini istiyorsak o zaman kendi kalbimizi yaralamak zorundayız, onun kalbini değil. Ama genelde biz maalesef toplum öyledir, başkasına böyle laf vurarak onun kalbini yaralamak suretiyle zannederiz ki ben işimi yaptım. Böyle değil. Şimdi ha, işte farklı böyle işte ama mutlaka laf vururuz.
Aşağılama, suçlama yerine bir nasihat var.
Tamam, bunun bu çok yanlış bir tavırdır. E, Kur'an-ı Kerim bunun ile ilgili bazı prensipler söyler. Nasıl nasihat edilir, nasıl birbirine insan, mümin mümine nasıl konuşur. E, Allah Teala diyor ki وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ. Birileriyle konuşurken, birbirlerine konuşurken e, hak ile konuşurlar. Nasihat ediyoruz ama şimdi bazen bazıları var ki ya adım karşımdaki kırılır, onun için doğruyu söylemeyeyim. Yuvarlak laf söylerler. Öyle değil. Hakkını söyle. Hak nedir? Ve ikincisi وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. Ama biliyor ki bu nasihat, bu başkasının hayrını istemek, başkasının düzelmesi, bu sabır gerektiren bir iştir. Bu bir bizim elimizde bir sihirli bir değnek yok ki dokunuruz, dokunur dokunmaz adam düzelsin. Öyle bir şey yok. وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. Bu sabırla mümin bu iş yapar. Tamam, sabır bir senede olur, altı senede olur, yirmi sene Allah bilir. Ama sabırla bunu yapar. Ve başka bir e, prensip Allah-u Teala'nın söylediği وَتَوَاصَوْا بِالْمَرْحَمَةِ. Merhamet duygularla nasihat ederler, birbirle konuşurlar, birbirine değil mi, e, hayrını isterken böyle merhamet duygularla bunu yaparlar. Çünkü eğer benim muhatabım, benimle konuşan kişi beni seviyor, benim iyiliğimi istiyor, İçinde benim için rahmet duygular, merhamet var. Bunun eğer farkındaysa benim sözüme değer verir. Ama eğer karşımdaki ya bu beni aşağılamak için bunu söylüyor veya beni küçük görüyor veya efendim büyüklük taslıyor, böyle düşünceler onun aklında olursa hiçbir şekilde, hiçbir zaman o benim söylediklerimi ister efendim altın değerinde de bir söz bile olsa değer vermez.
Tam hatta tam tersini kızar, tepki gösterir. Onun için e, bu bütün bu anlattıklarımın özeti nedir? Hazreti Emirül Müminin Halifatul Mesih Rabi Rahmalu'nun dediği e, o, o sözü, karşındakinin kalbine değil, kendi kalbine yaralayacaksın. Onun neticesinde insanlar düzelir, insanlar ne diyeyim eğitilir, insanlar ne diyeyim belli bir terbiyeden geçip manevi mertebeleri kaydeder efendim. Ben teşekkür ederim efendim.
Teşekkürler Mürübbi Sahip.